Efendim ilk fakültesi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte öğrenime başlamak üzere Cumhuriyet Üniversitesi adıyla kuruluş çalışmalarına başlanılan ve dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dört tarihi ve bin dört yüz yetmiş dokuz sayılı yasanın resmi gazetede yayımlanmasıyla on yedi seksen sekiz sayılı Cumhuriyet Üniversitesi Kuruluş Yasası ile resmen kurulmuş olmuştu sevgili seyirciler. Dün gerçekleştirilen kırk ikinci yıl dönümü etkinliklerinde Cizre'de çıkan çatışmada Özel Harekat Polisi Sivas hemşerimiz Osman Yurt şehit haberi damga vurdu organizasyona. Erkan Oğur ve İsmail Hakkı Demircioğlu konseri iptal etti. kırk ikinci kuruluş yıl dönümünde suratlar asık ve üzgündü.
Cumhuriyet Üniversitesi kırk ikinci Kuruluş Yıldönümü dolayısıyla etkinlik gerçekleştirildi. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe Tarım ve Köy İşleri Eski Bakanı Musa Demirci, Vali Alim Barut, Belediye Başkanı Sami Aydın, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, Sivas on yedinci Dönem Milletvekili Ruşen Çakır, akademisyenler ve çok sayıda davetli katıldı. Kutlamalara Cizre'de çıkan çatışmada Özel Harekat Polisi Sivaslı Osman Yurt'un şehit haberi damga vurdu. Erkan Oğur ve İsmail Hakkı Demircioğlu konseri iptal etti. kırk ikinci Kuruluş Yıl dönümünde suratları sık ve üzgündü. Protokol üyelerinin gerginliği ise yüzlerinden okunuyordu. Açılış konuşmasını yapan Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, programda yapılan değişiklikten dolayı özür dileyerek Cumhuriyet Üniversitesi hakkında bilgiler verdi.
Bugünkü program değişiklikten dolayı e, özür diliyoruz, anlayışınıza sığınıyoruz. Şehitimize Allah'tan rahmet, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına hepimize başsağlığı diliyoruz. Tüm il müdürlükleri, her tür e, sivil toplum kuruluşu, her biriyle yakın ilişki halindeyiz. E, bunun dışında Aselsan'dan TÜBİTAK'a kadar da birçok kuruluş var, projelerimiz var. Kısacası iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşması için ülkemizin üniversite olarak tüm potansiyelimizle, tüm imkan imkanlarımızla elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz.
Sivas on yedinci Dönem Milletvekili Ruşen Çakır da sözlerine şehitleri anarak başladı. Üniversitenin kurucu üyelerinden olan Çakır, üniversitenin kuruluşunu işte böyle anlattı.
Yine bugün bir şehit verdik. Sivas'ımızın kaçıncı şehidi oldu. Ben ülkemizdeki bütün şehitlerimize Tanrı'dan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı dileklerimi sunarak konuşmaya başlamak istiyorum. Çok şükür aradan birkaç yıl geçtikten sonra kurduğumuz dernekle Cumhuriyet Üniversitesi'nin Sivas'ta temelleri atıldı.
Bir doktor, bir hemşireyle çıktığımız yolda bugün binleri aşmış akademik kadrosuyla, personeliyle, binleri aşmış idari kadrosu personeliyle, otuz binleri aşmış öğrenci sayısıyla Sivas'ın en büyük sanayi kuruluşu, en büyük bilim yuvası Cumhuriyet Üniversitesi'nin bugün geldiği noktada mutluluk içerisinde büyüklüğünü, büyümesini görüyor ve içimizde haz duyuyoruz.
Tarım ve Köy İşleri Eski Bakanı Musa Demirci, Sivas'ın kültüründen bahsederek sözlerine şöyle devam etti.
Dolayısıyla Osmanlı ve Selçuklu'da Sivas aynı zamanda üniversite şehri, medreseler şehri. Dolayısıyla Cumhuriyet döneminde Cumhuriyet'in temelinin atıldığı Sivas'ta da mutlaka üniversite olmalıydı. Çünkü bin dokuz yüz elli sekizde Atatürk Üniversitesi Erzurum'a kurulmuş. Aslında Atatürk Üniversitesi'nin Sivas'ta kurulması lazım.
Alınan şehit haberinden dolayı herkesin kahrolduğunu belirten Belediye Başkanı Sami Aydın, Sivas kökleri derinlere inen bir şehir. Bugün seksen bir ilimiz var. Altıncı olarak üniversiteye kavuşan bir şehrimiz Sivas dedi.
Hem bu mutlu günde hem de en son almış olduğumuz üzücü haberle tekrar kahrolduğumuz bir şehit haberi aldığımız günde sizleri saygıyla selamlıyor. Cumhuriyet Üniversitemizin kırkıncı kırk ikinci yıl dönümünü kutluyorum. Gerçekten Sivas kökleri çok derinlere inen bir şehir. Öyle ki bugün seksen bir ilimiz var. Altıncı olarak üniversiteye kavuşan bir il Sivas. Biz önümüze bakarken Sivas'ın geçmişinden dersler çıkarmamız lazım diye düşünüyorum.
Sözlerine şehitlerimizi anarak başlayan Vali Alim Barut ise kırk iki yıl boyunca Sivas'a hizmet eden üniversitenin hizmetlerinden bahsetti.
Öncelikle bu vatan uğruna canını veren bugünkü şehidimize ve tüm şehitlerimize, Cumhuriyeti bizlere emanet ederek göç eden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazi ve o günkü şehitlerimize rahmet ve minnet duygularımı iletiyorum. Bu kırk iki yıl içerisinde kendisini yetiştirmiş, insan haklarına saygılı, vatanını seven, binlerce mezun veren bir üniversite olmasının dışında bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri ilimize, ülkemize önemli hizmetler yapmıştır.
Konuşmaların ardından Cumhuriyet Üniversitesi'nin tanıtıcı sinevizyon gösterimi yapıldı.
kırk iki yıldır yanan meşale Cumhuriyet Üniversitesi. Sivas'ta kurulmakta olan ve milletçe büyük umut bağladığımız Cumhuriyet Üniversitesi'nin bir bölge üniversitesi ötesinde çok daha geniş anlamlı bir milli üniversite olarak gelişeceğine içtenlikle inanmaktayım. Amacın gerçekleştirilmesinde hizmeti geçenler arasında sayılmak büyük bahtiyarlıktır diyor dönemin Hacettepe Üniversitesi Rektörü merhum Profesör Doktor İhsan Doğramacı.
Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Beşir Köksal emekli